Bugün Almanya'da resmi tatil, pazartesi. Yürüyüşe çıktım akşamüstü. Sokaklar bomboş yine. İncin top oynuyor. Size biraz yürüyüş yaparken çekeyim. Sokaklar, caddeler bomboş. Burası şehir merkezine yakın bir sokak, cadde. Ona rağmen yok. Aha, vişneler çok güzel. Vişne ağacı. Bunlar da böğürtlen. Böğürtlenler daha tutmamış. Daha böğürtlenler olmamış. Böğürtlenler olursa bir çekim yaparız. Arkadaşlar.